Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Burak Özçivit ile mutlu bir evlilik yaşayan Fahriye Evcen'den yepyeni görüntüler geldi. Fahriye Evcen yılbaşına özel fotolarını kendi Instagram hesabından paylaşarak iki bin yirmi bire geri sayarken tabii ki bu sene de L'Oreal Paris alem yanımda diyerek bir not düştü. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek